Evet değerli hemşerilerim, bugün yeni sanayi sitemizin yapılacağı bölgedeyiz. 2017 yılında kurulan ve 2019 yılında arsası alınan bir bölgedeyiz. Adeta şu anda bir çölü andırıyor sizlerin de göreceği gibi. Değerli hemşerilerim, şu anda sanayi sitesindeki esnaf kardeşlerimiz ne yazık ki hala buranın bitmemesinden dolayı çok zor durumdalar. Artan kira maliyetleri esnafımızı zora sokuyor. Yetkililerden isteğimiz derhal bu projenin takip edilmesi ve bitirilmesi, esnafımızın mağduriyetinin giderilmesi. Buradan AK Partili yetkililere özellikle seslenmek istiyorum. Lütfen artık halkın sesini duyun. Projenin takibini yapın ve derhal bu bölgenin yapılan çalışmaların yapılması için hemen çalışmalara başlayın. Bizlere düşen Cumhuriyet Halk Partililer olarak bir görev varsa da her zaman yanınızda size destek olduğumuzu bu konuda bilmenizi isteriz. Halkımızın, esnafımızın mağduriyetini lütfen giderin.